Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kaiju Üniversite Üniversite e, altı yedi ay önce e, kaldırmıştı. Büyük bir güncelleme gelecekti. Sonunda yapımcı bitirdi. E, çünkü bakarsanız e, yüzden fazla sahte oyunu var. Yüzden fazla yani. Sayamam onu. Ee, bugün sizlerle Kaiju Üniversitedeki bazı karakterleri göstereceğim. Ee, bu gerçeği ise hala gerçek hesabım duruyorsa bundaki bayağı kasılmıştım. Ee, Gojira'yı bin dokuz yüz elli dört Gojira'yı beleş, yani ücretsiz verdiği için onu yüz level yaptıktan sonra e, Münü, e, One Minus Gojira'yı alacağım. E, One Minus Gojira aşırı güçlü. Cemimi aşırı fazla arttırabilir. Yani oyun ge- geri döndüğünde inanmamıştım. Arkadaşlarımı sormuştum bayağı. Ee, ama dönmüş. Kaiju Üniversite Voltida, Voltida bilgisayar inşallah kaldı. Denemedim henüz. Ee, e, bir öncesi bir öncekinde biraz kaldırıyordu. Bunda da inşallah kaldırır. Ee, güzel güzel oyunlar diliyorum kendime. Ee, oyuna giriş e, oyuna girdik. Şu anda bak bilgisayar bug'ı yüzünden şu anda donuyor. Ee, sınavlar da yaklaşıyor. Sınavlardan önce böyle e, videolara abanmamın nedeni sınavlarda pek bir fazla video atamayacağım. O yüzden e, böyle çok fazla abandığım için videolara fazla abanıyorum. O yüzden böyle adam e, Gojira'yı falan eklediyse Kaçuz <laughs> e, oyunda değişiklikler olmamış galiba. E, oyunda sadece bu kadar karakter var. E, yirmi beş binden başlıyor. Tutulma güve adamı iki yüz elli iki yüz elli binden başlıyor. Volti de yetmiş iki binden başlıyor. Gojan falan vardı. Ama buradaki Kötü niyetli otuz seviye. Ben on beş seviye zor yaptım eski hesapta. Ee, bu buna girmeyeceğiz ee, biz. Ee, çünkü oyun tam olarak gelmedi, yani tüm e, Gojira'lar gelmedi. O yüzden buna girmeyeceğiz. Ee, ben size gireceğimiz oyunu anlatayım. Oyun adı Korku Asansörü. Evet, oyunun adı Korku Asansörü. Oyunda farklı farklı yaratıklar çıkıyor. Onlar da her katta değişiyor. Ee, oyuna girdiğimizde girdiğimizde göstereceğim size etrafı. Ee, oyun başlayacak. Ne kadar kalırsanız daha o kadar para veriyor. Haberiniz olsun. Burada park var. Bu yoktu ben. Ben oynarken bu park yoktu. Burada V I P dükkan var. Robux'um sıfır olduğu için. Push Donate'e girmemi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ee, abi neden Robux'a bir şey satın almıyorsun derseniz e, Robux'um yok. Söyledim demin zaten. Burada karakterler var zaten. Göstereyim.
Pizza!
Evet, demin aldığımı bilmiyorum. Ben yüz elli puanım. Ee, buradan hiçbir şey alamıyorum. Aşağıda X bir şeyler gelmiş. Ama pahalı benim için bunlar. Oyuna para yatırmama falan izin de yok. Can you survive? Ee, sen yaşayabilir misin ya da kurtulabilir misin? Burası da özel. Ee, gördüğünüz gibi etrafta Super Robin Blocks, Sördüğünü cetvel, radyo, bir de şey, e, orada lazer var. Evet, gidelim. Yaratık var sandım, doğru söyleyeyim. Ee, evet. Oyun. Burası parti yeri olmuş. Hiç korkmuyorum derken ne geldi yazmıyor bir de. Ne geldi yazmıyor. Eskiden yazıyordu arkadaşlar.
Bence girme. Orası büyük ihtimalle şeye götürüyordur arkadaşlar. Eee yaratığın olduğu yere ya da map'in, ana map'in olduğu yere. Aha. Adam o bug'ı hala kullanabiliyor mu? Bug'ı kaldırmış adam. İlginç. Evet. Yüksek canlı hayatta kaldık. Yine e, pavyona geldik. Evet. Güzel. Aha bak. Orada kalsaydım kötü olurdu. Bu arada bu beşinci videom oluyor. beşinci video diye yazarım. Ee, beşinci videom e, korku asansörü diye yazacağım. Aa şey bu. Yok bu değilmiş ya. Evet buna bakmazsanız ölüyorsunuz. Evet öldüm. Kendim kaşındım ama. Yani harbiden kendim kaşındım orada. Ee, alet alabilir şimdi. Ee, altı yüz elli beş pointimiz var. altı yüz yetmiş beş pardon. Artı bir yaşam. Roket ayakkabı. Eksi artı bir yeşil meşale. Hızlı ayakkabı. Hmm. Pizza kaç? iki yüz otuz. Evet böyle şeyler aldım. Şimdi gidelim korkmaya. Evet. <laughs> Böyle düştük. Ayo. Gitmem ben buradan aga. Abi çünkü buradan büyük ihtimalle şey çıkacak. Evet, Hızlıca biri çıkıp hepimizi katledecek. Ya da aramızdan biri yapacak. Ee, hala hastayım bu arada, o yüzden sesim kötü. Arkadaşlar kaçalım bence. Ne oluyor? Evet, şöyle bir karaktere denk geldik. Böyle bir karakter. Arkadaşlar. Evet, diğer yere geldik. Yine böyle şarkılarla birlikte bir odadayız. Ha. Telif hakkı yiyeceğim, bekle. Ses daha yeni hatırladım. Evet. Sesi bir tık aç. Telif yiyebilirim, o yüzden kapattım. Ben gideceğim. Gitme yanındayım. <laughs> Labirent varsa gitmek zorundasın. Gitmemek zorundasın arkadaş. <laughs> Gitmemek zorundasınız. Ee, arkadaşlar beni beklemiyor. Ne oluyor? Nerede? Ben yaratığı size göstereceğim. Tek atıyor. Bayağı vuruyormuş arkadaşlar. Şey alacağım ya. Ee, roket ayakkabı. Hız bir tane alacağım. Torch da aldım hadi. Hız Robin. Ve ikinci kuvvet alanı sağlık iksiri. Sağlık iksirinden biraz fazla alacağım. Çünkü e, neden olmasın <laughs> çünkü elli yedi yüz otuz iki. E, ne oluyor? Ne oluyor başka? Hangi yaratık bu? Hangi yaratık? O ne?
Kullanmaya gerek yok bence. Yaratık bu. Evet, yaratık bu. Hmm. Aa! Hayır. Ama yaratığı gösterdim yani. Ee, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videonun daha devamını istiyorsanız e, abone olup like atın. Görüşürüz. Bye bye.